Emek Eğitim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda çocuk ve ergen psikiyatristi Doçent Doktor Sebla Gökçe var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biz bugün hocamla akran zorbalığını konuşacağız. Özellikle ergenlik döneminde. Bu ergenler ne olur da akran zorbalığı yapar? Hangi çocuklar nasıl karakterler gösterirler de akran zorbalığına maruz kalırlar? Evde, okulda çocuklar huy mu değiştirir? Ne olur da bu başımıza gelir?
Şimdi akran zorbalığı aslında daha erken yaşlarda başlıyor. İlkokul döneminden itibaren görebiliyoruz. Birinci sınıftan itibaren, hatta anaokuldan itibaren bazı çocuklar seçilmiş olabiliyor. Bazı çocuklarla bazı tipte çocuklar daha fazla uğraşıp bir e, o tip bir ilişki geliştirebiliyor.
Hı hı.
Birbirlerinden etkilenip birleşebiliyorlar, birlikte güç bulabiliyorlar, zayıf olan zayıf gördükleri karakterin üzerine gidebiliyorlar.
Hı hı.
Daha dürtü kontrolünde biraz daha problemli, daha zayıf davranış denetimi olan çocuklarda başkasına yönelik bir zorbalık ve bundan keyif alma hali, hiperaktivitesi olan çocuklarda yine görebiliyoruz.
Hı hı.
Zorbalığa uğrayan çocuklar da daha çok böyle biraz daha bazen çekingen, pasif karakterli olabiliyor. Duygu yönetiminde biraz zorluk yaşayabiliyorlar. Tepkilerini engellemekte yine zorluk yaşayabiliyorlar.
Hı.
O karşılıklı etkileşim bazen öğrenme güçlüğü olabiliyor çocukların. O zaman bazen farkındalıkları zayıf olabiliyor.
Hı.
Otizm spektrumunda olabiliyorlar. Davranışları analiz etme yeteneği, karşı tarafın e, motivasyonunu ve gerçek amacını, duygusunu.
Hı. Özel öğrenim güçlüğü bile olabilir mesela, değil mi?
Evet, tabii.
Yani ha.
Biraz nörogelişimsel zorlukları olan çocukların zorbalığa uğrama, bazen de zorbalık yapma ihtimallerinin daha yüksek olduğunu ve daha fazla e, maruz kalıp maruz bıraktıklarını görebiliyoruz. Yani iki çocuk da aslında e, incelenmesi bazen yardıma ihtiyacı olabiliyor. Hani zorbalık yapan da uğrayan da.
Size daha çok hangileri geliyor?
Bize ikisi de geliyor aslında. <laughs>
Peki bunlar benzer karakterler mi gösteriyorlar?
Benzer karakterler de gösterebiliyorlar ama biraz daha böyle çekingen, duygu yönetiminde zorlanan, biraz daha böyle içe dönük çocukların zorbalığa uğrama ihtimali biraz daha yüksekken daha düşük, dışa dönük, dürtü kontrolünde zorlanan, hiperaktif, biraz daha böyle e, agresyonu, öfkesi biraz daha yüksek olabilir.
Hı. Hı.
Bu grubun zorbalık yapma ihtimali daha yüksek olabiliyor.
Elbet adı zorbalık değil ama evde anne babasının çocuk üzerinde bir etkisi var mıdır zorbalığa uğramasında?
Şimdi evde de bu çocuklar kurallarda zorlanabiliyor. Evdeki kurallara uyum sağlamakta, adaptasyonda ya da servis içerisinde. Hani sadece okulda değil, bu çocukların adaptasyonu başka sosyal ortamlarda da, ev ortamında, aile ortamında, kardeşe yönelik olabiliyor yine benzer zorbalık.
Hı. Hı.
Benzer özellikler gösterebiliyorlar.
Hı.
Siz başka bir şey sormuştunuz. <laughs>
Yo yo doğru, aynı, yani anne babanın çocuğun böyle zorbalığa uğramasında ya da zorbalık yapmasında bir etkisi var mıdır?
Ha. Anladım. Hı hı. Şöyle, çocuklar kendi içlerinden gelen dürtüyle de hareket edebiliyorlar ya da öğrenilmiş davranışları tekrarlayabiliyorlar.
Hı.
Ev içinde bir e, şiddet varsa, ev içindeki e, iletişimin içerisinde öfkeye yönelik biraz e, karşı tarafa psikolojik şiddete yönelik bir tarz varsa, çocuktan ebeveynlerin birbirine yönelik olabilir, ebeveynlerin çocuğuna yönelik olabilir davranışları.
Hı. Tamam. Hı.
Bunlara maruz kalıyorsa çocuklar tabii ki bu davranışları kopyalayıp dışarıda da uygulayabiliyorlar ama evde bunlar hiç olmayabiliyor. Yani çocuk zorbalık yapıyor diye evde ebeveynler yanlış davranıyor diye bir şey yok. Çocuğun nörogelişimsel olarak dürtü kontrolünde ve ilişki kurma biçiminde problemleri olabilir. Çocuk bu tip başka çocukları biraz daha rahatsız edip kendini bu şekilde ortaya koyabiliyor. Bazen sosyal beceride zorlanan, normal ilişki, iletişimde zorlanan çocuklarda yine zorbalık yapma potansiyelini yüksekte görebiliyoruz.
Dürtüselliğe geri döneceğim.
Hı hı.
Hemen bir şey soracağım. Akran zorbalığına uğramış çocuğa anne baba nasıl yaklaşsın? Zorbalık yapana da nasıl yaklaşalım?
Hı hı.
Hem ebeveynler hem eğitimciler olarak.
Hı hı. Şimdi zorbalığı önce fark edip durdurmak gerekiyor. Burada okullara çok iş düşüyor.
Hmm.
En büyük problem şurada aslında, zorbalığa uğrayan çocuk sessiz kalıyor. Çünkü eğer bunu söylerse bir yetişkine, öğretmene ya da aileye, çocukların kendisiyle daha fazla uğraşıp daha fazla dalga geçebileceğini düşünebilip
Hmm. Ve biraz daha çekingen çocuklar zaten zorbalığa uğruyor dediğiniz gibi.
Hı hı. Ve korkuyorlar gerçekten. Tekrar bunun artmasından ve devam etmesinden korkuyorlar.
Hmm.
O yüzden okulların biraz daha iyi gözlem yapıyor olması lazım. Çocukları e, içerisinde daha bazı öğretmenler gerçekten çok iyi gözlemci oluyor ve fark edebiliyor bunları, çok iyi yönetebiliyor ama bazen de çok dikkatten kaçabiliyor bu durum. Çocuk belki yıllarca zorbalığa uğramış ama fark edilmemiş, sesini çıkaramamış, bu sebeple öğrenme problemleri yaşıyor, bu sebeple duygusal problemler, sosyal anksiyetesi oluşmuş olabiliyor. Bütün hayata yayılan bir şekilde kalıcı etkileri, travmatik etkileri olabiliyor. Bu yaş grubunda ilkokul, ortaokul, lise, bazen bu yaş grubunda bazı çocuklar zorbalığa uğradığında bundan daha fazla etkileniyorlar. Daha travmatik yaşantılama eğilimi yüksek olan bir karakter yapısı, bir duygusal, zihinsel, bilişsel yapısı olan çocuklar var.
Hı. Hı hı.
Onlarda çok kalıcı etkiler görebiliyoruz. Bütün hayatı bundan etkilenebiliyor. Bu sebeple bizim bunu özellikle okulların, öğretmenlerin, ailelerin çocuklara biraz daha yakın olarak sürekli bunu sorgulayıp işte biri sana bunu yaptı mı, şunu yaptı mı vesaire gibi değil de çocuğun yanında, yakınında bir davranış değişikliği fark edebilirler.
Hı hı.
Çocukta bir isteksizlik, okula gitmek istememe. Okulla ilgili çocuk ne anlatıyor, neden bahsediyor, keyifli bahsediyor mu yoksa hani orada bir değişim mi var?
Hı.
İsteksizlik çok hakim olabiliyor.
Hı.
Orada çok alarme olmak gerekiyor. Ee, onun dışında sonradan başlayan uyku problemleri, e, uykuda uyanma, kabus görme, somatik rahatsızlıkları çocukların sonradan çıkabilir.
Hı.
Okula giderken karın ağrısı, mide bulantısı, baş ağrısı yaşıyor olabilirler.
Somatik rahatsızlıklar.
Farkında olmayabiliyor. Ha, somatik rahatsızlıklar derken bazı çocuklar duygu, düşünce, hislerinin çok farkında olup bunları ifade becerisi eğer düşükse bunu bedensel olarak ortaya koyabiliyor.
Açalım.
Atıyorum çocuğun okulla ilgili çok yoğun bir kaygısı, okula gitmekle ilgili çok olumsuz düşünceleri, orada yaşayabilecekleriyle ilgili olumsuz düşünceleri var. Ama çocuk bunun farkına varamıyor bilişsel olarak ve ifadede zorlanıyor. Çocuğun karnı ağrıyor mesela sabah okula giderken ya da geceden başlayabiliyor.
Karnı ağrıyor.
Mesela tatil dönemlerinde, yaz dönemlerinde çocuk çok iyi ama okul dönemlerinde böyle bir karın ağrısı, mide bulantısı, baş ağrısı, rahatsızlıkları biraz daha fazla artmış olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar kaygıdan kaynaklanabiliyor çocuklarda.
Belki uç noktalarda ani bayılmalar, üzüntüden kaynaklı versiyonlar.
Olabiliyor. Onlar daha tabii ileri versiyonlarında görebiliyoruz.
Peki hangi biz e, özellikle ergenlerde e, dürtüselliği nasıl e, teşhis ederiz? Hangi çocuklar dürtüseldir ve biz bu dürtüselliğe nasıl engel olabiliriz?
Hı hı.
İlle depli olan, dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olan çocuklar mı sadece dürtüseldir?
Hı hı.
Herkeste bir miktar vardır da bazıları daha mı iyi kontrol eder ama bilhassa ergenlikte hormonlar, duygular coşmuşken nasıl engel olacağız?
Hı hı. Şimdi ergenliğin doğası gereği evet bir miktar dürtüsellik var ama bu e, işlevselliği bozacak ölçüde olmuyor aslında sağlıklı gelişim içerisinde, ama işlevselliği bozacak ölçüde bir dürtüsellik.
Hı.
Dürtüsellik ne? Önce onu konuşmak belki lazım. Düşünmeden hareket etme olarak tanımlanıyor.
Hı hı.
Ben bir davranış yapmadan önce bu davranışımın sonucunda ne yaşayacağım?
Hı.
Ben ne hissedeceğim? Karşı taraf ne hissedecek? Bu neye sebep olacak? Burada riskler ne? Avantajları ne?
Hı.
Dezavantajları ne? Aslında sürekli bir davranış öncesi bir filtre kullanıp bunları analiz edip davranışa geçiyoruz.
Hı hı.
Ama bu çocuklarda, ergenlerde çocukluktan itibaren olabiliyor bu. Bu filtre kalkıyor düşünmeden bir dürtüyle.
Hı.
İşte o an mesela sinirlenip arkadaşına pat diye vurabiliyor ya da merdivenden geçerken bir anda sinirlenip ya da arkadaşına bir an kızdığını fark edip arkadaşını itebiliyor.
Hı.
Ama orada onu ittiğinde çocuğun başına bir şey gelebileceğini bunu planlayarak zarar vermek için yapmayabiliyor çocuk. Sadece dürtü kontrolünde biraz zorlandığı için o an.
Hı. Buna inanmak çok zor değil mi? Bunu planlayarak zarar vermek için yapmıyor. Hani e, ben bunu yanlışlıkla yaptım hocam. Mesela o, ama gözünün önünde cereyan etmiş bir olay var.
Hı hı.
Belki söylediğiniz gibi dürtüselliğini kontrol edemediği için böyle yapıyor ama bunu zarar verilen çocuğun ailesine mesela anlatmak çok zor.
Hı hı. Tabii şimdi bu çocukta tekrarlayan bir davranışsa eğer başkasına zarar vermek daha farklı bakılır.
Hı.
Ve bu çocuğun aynı anda belki hayvanlara zarar verdiğini, evde kardeşine zarar verdiğini ya da planlı bir şekilde e, karşı tarafı kötü duruma düşürmekten hoşlanabildiğini, karşı tarafın acı çekmesinden, üzülmesinden rahatsız olmadığını görüyorsak eğer, başka şeyler de eşlik ediyorsa evet burada başka şeyler, davranış bozukluğu olabilir çocukta.
Hı. Hı.
Ee, başka karakteriyle ilgili ya da, e, psikososyal durumuyla ilgili farklı problemler olabilir ama çocuk bir kere olmuş mesela bu davranış. Çok sinirlenmiş ve kendini tutamamış, kazayla olmuş olabilir.
Hı hı. Kazayla. Peki. Peki. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı bu konuyla alakalı, dürtüsellikle ilgili?
Şimdi bu, bu konu çok yoğun aslında.
Hı hı.
Ne zaman başka dürtüsellik? Sadece D E P'te mi görüyoruz dediniz.
Heh.
Dikkat eksikliği hiperaktivitede evet yoğun dürtüsellik yaygın.
Evet. Hocam çok yaygın bu arada. Ben kimi sorsam dikkat eksikliğim, hiperaktivitem varmış diyorlar.
Şöyle on kişiden birinde görülebiliyor aslında çalışmalarda. O yüzden hani bu kadar yaygın görüyor olmak normal ama tabii ki hani her, e, dikkat dağınıklığı yaşayan belli dönemlerde ya da belli alanlarda,
Hı. Ha, yoksa hepimiz depliyiz yani.
evet, belli oranda dikkat dağınıklığı yaşadığımız dönemler olabilir.
<laughs>
Bu belki işte yoğunluk kaynaklı burnout olup, e, tükenmişlik sendromunda da olabilir, anksiyetede de olabilir, depresyonda da olabilir, hayatın belli dönemlerinde de olabilir ama dikkat eksikliği bozukluğu demek için süren bir şekilde gelişimin, e, aşamalarında çocukluktan itibaren görülmesi ve belli alanlarda işlev bozukluğuna sebep olması gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Dürtüsellik, dürtü kontrol bozuklukları da var. Sadece davranışa yönelik, e, bir bozulma şeklinde de seyredebiliyor. Evet, dikkat eksikliği hiperaktivite de oluyor ya da belki, e, daha yetişkin dönemlerde dışarıdan madde alımında, alkol kullanımında da bunu dürtü problemlerini görebiliyoruz.
Hı.
Ya da işte bipolar bozuklukta da görebiliyoruz. Bunun çocukluk, e, çağında minik minik belirtilerle başlayan şekli var. Bu durumda da görebiliyoruz. Ya da çocuklarda depresyonda da dürtü kontrol problemleri görebiliyoruz. Saf bir duygu regülasyon problemi oluyor bazen çocukta.
Hı hı.
Burada da görebiliyoruz gibi hani, e, sadece dikkat eksikliği hiperaktivitede değil, e, başka problemlerde de görebildiğimiz oluyor.
Hı hı. Hocam ben Emek Eğitim YouTube kanalında ilk defa bir çocuk ve ergen psikiyatristi ağırlıyorum. Şimdi siz böyle konuşurken benim arkamda sorular uçuşuyor. Konuyu konuya bağlıyorum. Hemen böyle borderline, işte bipolar bozukluk, belki narsistik kişilik bozuklukları. Şimdi ergenlik döneminde bu kişilik bozukluklarını teşhis etmek kolay mı? Size bunu soracağım.
Hı hı.
Hani e, ya da bu çocuklar o yaş grubunda aday adayı oluyorlar ya.
Hı hı.
Ama ergenliğin de kendi getirisi zaten bazı karakteristik durumlar. Borderline'ın karakteristik yapısıyla örtüşebilir.
Hı hı. Benzeyebiliyor.
Benzeyebiliyor. Ebeveynler birdenbire diyor ki ya ben bu çocuğu ne yaptığımda bu narsistik oldu. Çocuğu çabuk etiketliyoruz veya bunu öğretmen de yapabiliyor, idareci de yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere bunu dışarıdan bir insan bu kararı verebilir mi?
Hı hı.
Kendisine ve bir başkasına.
Çocuğa hemen çocuk yaşta ve ergen yaşta böyle etiketlemek doğru mudur? Etiketleyelim, hemen çaresine mi bakalım veya bunları da size sorsam.
Hı hı. Şimdi biz bu konuda uzmanlaşmış profesyoneller aslında çocuklara böyle tanılar koymuyoruz.
Hı hı.
Çocuklukta on sekiz yaş öncesi kişilik bozukluğu tanısı konmuyor aslında ama belli kişilik yapılanmalarını öngörebiliyoruz.
Hı hı.
Bu, bu şekilde gidiyor diye kendi aramızda konuşup
Hı hı. Sorun değil.
ona yönelik bir belki terapi yöntemi ya da işte ailenin çocuğuyla ilişkide buna yönelik değiştirmesi gereken alanları belirleyip hani burada bu şekilde yapılanma ile ilgili bir risk var. Bu genetik geçişte olabilir, çocuğun davranışları, aile yapısı, çevresi, ortamı.
Hı hı.
Bununla ilgili önlemler alınabiliyor ama çocuklukta kişilik bozukluğu tanısı konmuyor. Hiçbir çocuğa narsistik kişilik ya da işte borderline biz demiyoruz.
Hı.
Bazen ergenler ben borderline'ım diye geliyor. Bir şey bir yerlerden bir şeyler okuyorlar. Bir de bu terimler çok moda oluyor. Onların içerisinde çok yaygınlaşıyor. Bipolar olmak, borderline olmak, deble olmak çok böyle bazen onlara güzel geliyor.
Hı.
Bir e, kişilik, bir kimlik olarak bunu seçebiliyorlar.
Hı. Sığınacak bir yerim var. Ya ben böyleyim ama e, tabii ben zaten işte bipolar olduğum için böyle duygularım git gel benim.
Bu kadar kolay değil ama.
Alakası yok yavrum, ergensin sen yani.
Bu kadar kolay değil tanı koymak. Tabii biz bozulma, işlevde kayıp varsa süreyen bir şekilde o zaman bir tanı koymak ya da işte bu konuda bir değerlendirme gerekebiliyor.
Hı.
Ama ergenliğin yapısı evet borderline'a duygu yönetiminde zorluk anlamında benzeyebilir, dürtüsellik benzeyebilir. Ha, dürtüsellik bu arada borderline'da da olabiliyor. Onun dışında böyle bazı dönemlerde keyifsiz, mutsuz bazı dönemlerde değişkenlik. Aslında o sosyal medyada da ergenler arasında da böyle bir duygu değişimi olduğunda çocuklar ben borderline'ım, bipolarım bunu çok sık kullanıyor. Ama bu duygu değişimi ergenlikte aslında normal karşılanıyor ama bu duygu değişimi içerisinde eğer işlevde bozulmaya sebep olacak kadar bir ağırlık varsa, mesela çocuk e, süren bir şekilde birkaç hafta boyunca mutsuz her alanda, arkadaşları içinde de mutsuz, keyifsiz, hiçbir şeyden zevk almıyor, e, çökkün hissediyor, enerji kaybı var.
Hı. Hı. Ha, yapıştırırız. Depresyonda mı bu? Hı.
Bunun işte mesela depresyon demek için iki haftadan uzun sürmüş olması gerekiyor. Ya da işte borderline demek için bunun gerçekten işlev kaybına sebep olması gerekiyor.
İşlev kaybından kastımız.
İşlev kaybından kasıt işte çocuk derslere odaklanamıyor bu şey, bu sebeple.
Tamam.
İlişkileri bozuluyor arkadaşlarıyla ilişkilerinde.
Hı.
Çünkü karşı taraftan ne bekleriz ilişkiden? Bir stabilite bekleriz. Hani bir öngörü bekleriz.
Hı.
Hani tanıdığımız insanın karakterini, hangi durumlarda nasıl davranacağını, nasıl tepkiler vereceğini aslında bir öngörmek, bununla ilgili bir beklentimiz oluşur ve bu beklentiler gerçekleştiğinde biz karşı tarafı tanıyıp, güvenip, ilişkiyi sağlam bir şekilde oturtup devam ettirebiliriz.
Tamam. Hı.
Ama atıyorum borderline karakter yapısında bu çok değişken olduğu için ilişki kurmada problem çok sık yaşayabiliyor bu bireyler.
Hı. Hı.
e, bir karşı tarafın güveninde problem olabiliyor.
Hı.
Çünkü duyguları çok değişken olabiliyor. Ee, mesela bir arkadaşını bazen çok değer verip çok onu yüceltip bazen de çok nefret edebiliyor aynı kişiden. kişiden. İşte bu duyguları böyle biraz uçlarda gerçekten yaşayabiliyor. O da ilişkileri bozan bir şey aslında çok fazla. Ya da e, bazen çok iyi hissedip
Hocam ben böyle çok yetişkin tanıyorum yalnız.
hepsi borderline <laughs> değildir, evet. Ama var tabii ki çok fazla kişilik problemi olan, kişilik yapılanması olan, bir de kişilik bozukluğu, bazı kişilik yapılanmaları işte atıyorum narsistik e, yapılanmamız hepimize dair bir miktar var.
Peki. Hmm.
Ama bunun bozulma denmesi için yine bunun işlev kaybına sebep olması, e, ilişkileri bozması, hayatın akışını bozması, işte karar mekanizmalarımızı bozması gibi kayıplara sebep oluyorsa bir bozulmadan, bozukluktan bahsedebiliriz.
Hmm. Hmm.
Yani tanı koymak kolay değil. Biz mesela tanı koyarken çocuklara, ergenlere çok ince ince e, gidip hassas davranıp bir süreç içerisinde tanı koyma eğiliminde olurken e, başka insanların da dışarıdaki bu işte uğraşmayan, profesyonel olmayan kişilerin de hani bu terimleri kullanırken çok dikkatli olmaları gerekiyor aslında.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Aslında çok geniş spektrumlu bir şekilde konuştuk. Ee, öncesinde bir akran zorbalığı dedik. Sonrasında dürtüsellik dedik. Ardından dikkat eksikliği ve hiperaktiviteyi dedik. Tabii dürtüsellik deyince ister istemez mevzu bahis oraya geldi.
Hı hı.
Ve sonrasında da ergenlik dönemi zaten sıkıntılı bir dönem ve belirli kişilik bozukluklarının e, karakterize ettiği şeyler bizim üzerimizde zaten var. Erge, bir ergene bunları söylemek e, kolay mıdır? Bunu bir uzman e, bile hani teşhis etmiyor.
Hı hı.
E, çocukları böyle etiketlemeyelim dedik. Kişilik bozukluklarını da konuştuk bu vesileyle. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bugün Emek Eğitim'de çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Sebla Gökçe vardı. Yine bekleriz diyelim.
Görüşmek üzere. <laughs>
Görüşmek üzere, hoşça kalın.